Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Rainbow Six Siege'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış ışığımı açmışım. Bir saniye. Şimdi bakayım düzeldi mi? Evet, düzeldi. Bu maçtan önce bir casual maç oynadım. Hatta gruba, Facebook grubu, kanalın Facebook grubuna bir de ekran görüntüsü açtım. 9 kill attım. 9 kill'li bir oyun çıkardım ısınmada. Ama 9 kill yani çok yüksek bir rakam değil. Ben de farkındayım ama o kadar rahat bir 9 kill'di ki yani. Odaklanarak oynamayla video çekerken oynamak arasında çok büyük fark var gerçekten. Canlı yayınlarda da daha rahat oynayacağımı düşünüyorum. Çünkü canlı yayınlarda sohbet birazcık da chat penceresinden de aktığı için sürekli hiç durmadan konuşmama gerek olmayacaktır. En azından oyun sırasında belli kısımlarda daha çok odaklanabileceğim için daha iyi olacaktır. Videolarda daha çok konuşmamız gerekiyor, takdir edersiniz ki. Bu server problemi bir önceki videoda da bahsetmiştim. Artık çığırından çıkmış durumda. Hani şu an güzel, arada böyle güzellik denk geliyor maalesef. Çok geç bağlanmaya başladı.
Need to use your locate a bomb.
Forumlara falan da baktım, acaba sorun benden mi kaynaklanıyor diye. Sorun benden kaynaklanmıyor. Gerçekten Ubisoft'un serverları son birkaç gündür çıldırmış durumda. Umarım bir an önce düzeltirler. Bunlar aşağıdalar. Bence. Yukarıdan ses gelmiyordu çünkü. Koşma sesi var. Bak aşağıdan yukarı geldi pislik. Oradan içeri girecek oradan çıktığına göre. Ben şuradan kaçayım. Aşağıdalar demiştim ama. Bak geri gelecek.
10 seconds to insertion.
Drone'u koruyacağım diye aşağı inemedim ya.
5 seconds to insertion.
Şu asansörden iniliyordu sanki drone'la ya.
You must locate and defuse a bomb.
Neyse orada kalsın. Kamera var mıydı bu tarafta?
You located a bomb.
Ne top stairs'ı ya?
Drop the defuser.
Nasıl top stairs? Ben alırım hocam.
The defuser has been recovered.
Nereden çıktı o iş? Korkuttu da namussuz. Şuradan sıkıyor. Güzel. Yalnız bu adamlar geziyorlar demek ki. Bu güzel bir haber değil. Üstümüz çok tehlikeli. Ne kasıyoruz ya? Ben buradan gireceğim hocam. Hiç kendimi riske atmayacağım.
Hepimiz oradan inemeyeceğimize göre. Şu yukarıyı bir kontrol etmem lazım. Amma güvenli oynadım ha. Hiç kendimden beklemem. Vallahi kimse yok gibi. Sesleri duyuyorum da. Takımı takip et hocam, orası çok sakat. Gereksiz bir hamleydi bence. Delikten görüyor beni diyecektim tam. Adamların açıkta bıraktım. Oğlum dikkatli ol. Arkana çık. Nerede lan? Bir daha göster kendini. Bak kan çıktı her yerinden, ölmedi. Biri geziyor ya. Yok gezmiyormuş. Güzel. Şuradaki herif gitti. Biri içeride. Nasıl ölmedin sen?
Recover the defuser.
Aa! Yatan adamın bak cana bak ya. Kafasına nasıl gelmedi bu? Nasıl ölmedi?
Op 4 last operator standing.
Hayret bir şey ya.
15 seconds.
Nasıl kafasına denk gelmiyor oradan acaba?
The defuser is now secured. 10 seconds left.
Hemen adama dönelim.
5 seconds remaining.
Kuruyor galiba şu an.
The bomb defusion initiated. Protect the defuser. Friendly last operator standing.
Koş! Ne bekliyorsun? Gerçekten bu kadar aptal olunmaz bu. Ne yapıyor?
Defuser was disabled.
Ne yaptı bu?
The defuser has been disabled. Mission is a failure.
Hayret edersin ya.
Önce içeriği kontrol etsene, hani orada dışarıda olabilir diye kontrol ediyorsun, eyvallah da. Gerçi anlaşılmadığı için de konuşulmadığı için nereden vurulduğunu bilmiyor adam sonuçta. Ben biliyorum adamın yerini. Burada bu güzel iş yapıyor. Ya ben burayı sevmiyorum. Madem ki takımımız iki kişi seçti, onların peşinden devam edeceğiz. Kötü oynadığımı düşünmüyorum. O herif nasıl ölmedi anlamadım. Şu kadarcık alan, bu kadar kafası var. Şu kadarcık kafasının altına vurdum ya. Hayret edersin.
Secure the bombs.
Hadi bakalım kapat şimdi, nereye kapatacaksın? Bu kamerayı vururlar zaten. Şimdi bir tane şuraya lazım.
Camera feed up and running.
Onu zor fark edeceklerini umuyorum. Bu taraftan da illaki geleceklerdir.
Camera in position.
Adam her yerimi işaretledi, her yerimi.
10 seconds left.
Activating camera.
5 seconds and counting.
Bu tarafı güzel korumak lazım.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb.
Unuttum tabii azalttıklarını. Şuraya kapatsak mı? Diğer tarafa hiç bak. Aa, diğer tarafa açacaktım bir tane kamerayı ya. Neyse. İşte odaklanmakla odaklanamamak arasındaki ince fark. Nerede bizim şey? La oğlum çekil. Tamam tamam, aldım armorumu. Geç buraya. Şurayı da kapatalım yani. Sonuçta içeri girmesi gerekenler onlar. Ben buradan sıkarım. Şuraya kapatmadınız değil mi? Ya burayı değil, şurayı kapatsan şurayı açardık. Neyse, olan oldu. Burası çok tehlikeli. Haldır uldur koşturmanın anlamı yok. Şurada birazcık kameralara bak. Dedim ama buradan bakmazlar diye. Ben işaretimi aldım. 3 kişi var orada.
Hocam kameranın gücü işte bak. Orada 3 kişi olduklarını bildiğin zaman böyle yapıyorsun. Ya daha varsa. Diğeri orada sanki. Riske atma. Dedik riske atma diye. Adam görmeyecek sanki orada varsa. Demirleri vurur mu acaba?
1 Op 4 remaining.
Buradan mı sıkıyor? Nereden sıkıyor? Birazcık konuşun da. Ben riske girmem hocam. Saldırması gereken o. De buraya da açarım. O kadar da değil. Hem tedirgin eder. Aha şeyi gördüm. Lazerini gördüm. Yok, bizim eleman lazeriymiş. Bir hareket etme de ses kasalım da. Allah Allah ya.
15 seconds.
Adam gelecek sana zaten oradaysa. Bekle.
10 seconds left.
Ya al işte orada.
5 seconds left. The time limit has been reached.
Vurdum mu acaba? Vuramadık. Olsun, kazandık. Niye burayı izliyoruz ya? İlk defa görüyorum round sonunda kamerayı izlediğimizi. Ben yine Blackbeard'ımı alayım. Termite var, Twitch var. Fena değil, güzel iş yapar. Ben Diffuser alayım. Bugün niyeyse çünkü güvenli oynuyorum. Çok gazı, ya çok, çok özlemişim dedim yani, videodan video oynuyorum diye birazcık o işe birazcık son vermek istedim. Çünkü Rainbow'u özlemişim. Onu fark ettim. O yüzden biraz daha oynadım. Ondan elim ısındı herhalde sadece.
To locate a bomb.
0 kill'le ikinci sıradayız mesela.
Buradalar.
Your drone has found a bomb.
Hop, diğeri de bulduk artık, hadi. Ben kaçar. Şunu da işaretleyelim. Biri yukarıda. Yukarıda neredesin?
Insertion in 10 seconds.
Daha da önemlisi aşağı inecek misin?
5 seconds to go.
Hemen buradan testimizi yapalım.
The defuser has been secured. You found a bomb.
Bu çok önemli.
Make your way to its location and defuse it.
Bu herif aşağı inmiyor galiba. Buradan nereye gitti ki bu adam? Ya da buradan gitti aşağı. Takımın peşinden gidelim. Ama o adam pek aşağı inmiş gibi gelmedi bana. Ben oradan gitmem, orası tehlikeli. Bu adamların mantığı hoşuma gitti mesela. Nerede herif? Dedim ama bak aşağı inmeyecek o dedim.
The defuser is no longer in your possession.
Nerede adam ya? Adamın yerini anlam konuşmuyor ki kimse. Dedim ama bak herifin yukarıda olduğunu biliyorum. Yapacak bir şey yok. Bazen sadece ölürsün. Dümdüz inseymişiz hiç sıkıntı. Ben korktum ha. Bug'lı mı o şey arkaya mı geçiyor acaba?
One friendly operator remaining.
Git de öyle ya, kaybettik zaten. Hadi uğraştırma insanı. Bari şuradaki kamerayı kır. Arkanda. Tepede. Kırdı mı acaba bunu?
All friendlies have been eliminated.
Çok koşuyorlar ya. Şu Kanju özellikle çok koşuyor yani. Sürekli koşuyor. Şu herif saçma sapan.
Çok alasım var ya. Pulse alacağım. Aynı mekanı mı alıyoruz? Yine sıcaktan kanter içinde kaldım. Sea Office yukarısıydı sanki ya. Evet, yukarısı.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Şuraya kapatmayacaklar. Adamlar haldır olur gelecekler. Uğraş dur ondan sonra. Nereleri kapatıyor? Ben şuraları kapatayım bari de hem puan olur. Herkes de buraya gelmiş. Tam oranın kapanması güzel. Heh, şurasının da kapanması da güzel de burası var.
10 seconds.
Ben burayı kapatacağım.
5 seconds.
Eyvallah, çok güzel oldu bu.
You must protect your bombs from being defused by Op 4.
Şuraya kapattık mı? Şu içeri girecek galiba. Ayıptır sorması, bizim şeyler nerede? Vereceğim mi armor'ı? Verdi de ben mi görmüyorum haritada şu an? Armor'ı vermedi ya. Ne sonunda. Çok geç hocam, çok geç. Bir tane daha atacaklar mı?
Scanning.
Ben spotlanıyorum. Bakmadınız değil mi hiç içeriye?
A bomb has been located by Op.
Ah be.
Sensor deployed.
Fuse geliyor. <laughs> 10 canım var. O bana vurursa öleceğim.
Adam öldürecek beni. Yazıklar olsun.
Friendly, last operator standing.
Çok kötü oynadık. Çok korkunç kötü oynadık.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Hemen önümdeymiş. İçimden <laughs> görmedim ki adamı. Ama dedim burası güzel savunulmuyor. Aşağıları alacaksın burada. Giriş katı olur. Geri dönebilir. Geri dönebilir. Moral bozmuyoruz. Ama takımda hiç iletişim yok. Böyle olursa bu iş yürümez. Hadi ben video çekiyorum diye konuşamıyorum. O yüzden arkadaşlarınla oynayacaksın işte. İşte ve bu yüzden de canlı yayınlarda çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani Twitch güncellemeden sonra Twitch çok fazla alınmaya başladı. Bir şeylerini değiştirdiler. Milletin hoşuna gidiyor herhalde. Eğer oyun uzarsa ben de bir kere Twitch alayım.
Locate a bomb.
Bunlar da ya yukarı çıkacaklar ya da şurası diyecektim.
Drone has located a bomb.
Şurası.
Be advised your drone has located a bomb.
İşte görüyor musun? Akıllı adamlar yukarı çıkmıyor. <laughs> Ya görmüş ya. Beni arıyor zannettim ben.
10 seconds. Insertion in 5 seconds.
Kaç kaç, ne bakıyorsun? Adam sana sıkıyor işte.
The defuser is now secured.
Hadi geçmiş olsun.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bu sefer bildiğim yoldan. Korktuğum yoldan gireceğim. Bir kişi de şunu vurmamış ya. De bu sefer de herkes en yukarı çıktı. Hadi sizin istediğiniz gibi olsun. Bak hala 0 kill ikinci sıradayım. Biri yine yukarıda geziyor yani. Çok güzel. Aynı herif. Başkası yukarıda gezmez. Tabii gezmez diye de hemen kendimizi fıldır fıldır atmamak lazım. Biraz ses yapacağız tabii şimdi. Şimdi hemen gidilmez. Bir çekil daha.
Güzel. Çok güzel. Artık şimdi benim şuradan tehdidimizi oluşturalım. Bak çok ince bakıyorum.
Op 4 last stop standing.
Nefis.
Op 4 neutralized.
Burada birinin olduğunu o kadar net hissettim ki yani.
Successful.
Bu sefer şu kadarcık aralıktan boyunun altına sık, kafasının altına sıkmadım. Hadi bak geri dönebilir dedik. Şunu alalım bir uzatalım maçı ya. Ne olmuş durum? 7 kill 3 asist. Huhu. Kanju'nun son sırada olmasına neden hiç şaşırmadım ben acaba? Bak yine CEO aldılar ya. Kaybettik biz maçı. Hey Allah.
Secure the bombs.
Bari bu sefer şuraları kapatayım da. Gerçi herkes ilk oralara gidecek bak. Hocam şurayı saracaksın. Burası biraz mecburi.
Reinforcing the wall!
Şöyle yapacağız.
New camera feed up and running.
Bir tane bunun tepesine.
New feed active.
Bir tane bunun tepesine. Bunlar aynı şekilde tahminimce gelmezler.
Down to 10 seconds.
New camera feed up and running.
5 seconds left.
Çok yavaş, çok yavaş.
Securing door!
Bomb location secure.
İkisini de göstertmedik ha. Buldurtmadık, göstermedik neyse. Çok geç kaldım. Bu şekilde ölürsem videoda bana istediğiniz kadar küfür edebilirsiniz. Hiçbirinizi banlamayacağım.
Setting barricade!
Niye kastı orada? Şuraları da kapat ya. Adamların görüşü iyice kısıtlı olsun.
Barricade set!
Güzel, bayağı bomba tuttuk ama. Şu duvar açma işini hiç beceremiyorum ben ama. Kim nereden öldü ya? Şurayı kapatmamışlar bile galiba sanırım. Güzel. Çok güzel fikir. Burayı savunamıyoruz. Hiç savunamadık yani. Hala burayı alıyorlar.
Op 4 located a bomb. You know what to do.
Uğraş dur şimdi.
One friendly remaining.
Yani nasıl savunacağım tek başıma? Hiçbir şey görmüyorum ki.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Ne yapıyor? Oha, mükemmel girdiler içeriye ya.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
<laughs> Kör. Resmen döndük. Buna yapacak hiçbir şeyim yoktu. Kaybettik. Kaybedeceğimiz de belliydi bu mekanı seçtiğimizde zaten. Neyse arkadaşlar, canlı yayınlar başlasın. Takım olarak oynadığımız zaman çok daha iyisini yapacağımıza ben inanıyorum, güveniyorum. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.